Burası Mumbai'den bile kalabalık. Yolun ortasından gidiyoruz motorlarla birlikte. Yollar o kadar dar ki köpekler bile hepsi buraya sığınmışlar. Bu saray 1570 yıllarında yapılmış. Şu kabartmalara bakın. Teker teker koyuyor ya. Kardeş koysana beşer beşer. İmmet abi ekmek gönder. Yeni bir teknik. Hindistan'da ilk kez. Ekmeği pirincin üzerine koyuyorsunuz. Şuraya gelip bir şeyler söylüyorlar. Şu taşa. İlk defa böyle yüksek bas sesleriyle ayin yapan bir tapınak görüyorum. Yolumuza devam edelim. Jaipur'da nereye bakarsanız bütün binaların kırmızı olduğunu göreceksiniz. Buradaki binaların hepsi pembe ya da kırmızı kum taşından yapılmış. Aslında buraya kırmızı şehir de diyorlar. Burası Mumbai'den bile kalabalık. Yolun ortasından gidiyoruz motorlarla birlikte. Kendimi bir an Super Mario oyununda hissettim. Engellerden kaçmalısınız. Yoksa ölürsünüz. Yollar o kadar dar ki köpekler bile hepsi buraya sığınmışlar. Çünkü yürüyecek bir alan yok. Mumbai Hindistan'ın en kalabalık şehri ben. Mumbai'de bile böyle bir şey ben görmedim. Yine tıkandı. Zavallı köpekler. Gidecek yerleri bile yok. İşte o bulunmaz Hint kumaşları bunlar. Şehir komple kırmızıya boyanmış gibi. Zaten şehirdeki eski yapıların birçoğu kırmızı ya da pembe kum taşından yapılmış. Bundan dolayı şehre kırmızı şehir diyorlar. Burası tam bir kaos. Bugünlük yeter, otelimize gidelim. Metroya geldim. 12 rupiye fişimizi aldık. Buradan okutuyoruz ve içeriye geçiyoruz. 12 rupi de yaklaşık bizim 4-5 liramıza denk geliyor. Hiçbir şey. Hiçbir şeyin sessiz sakin bir yer. Acaba biraz otursam mı ya? Hindistan'da böyle yerler hayal gibi artık. Çöplere bakın ya. Metrodan indim. Şöyle bir manzaramız var.
Gidelim. Çıkışta da aynen jetonumuzu şöyle atıyoruz ve çıkıyoruz. Böyle bir mekana geldim. Bir tali yemek söyledim.
मेरी दिखाऊं क्या? मेरी सब्जी ले जाऊं, रोटी ले जाऊं।
Teker teker koyuyor ya. Kardeş koysana beşer beşer. Arkadaşlar böyle iştahlı yediğimi görünce hemen YouTube adresimi istediler. İmmet abi ekmek gönder. Bread bro, bread. Doldur bro, doldur.
Bread मांग रहा है वो, ब्रेड।
Doldur. Thank you. Yeni bir teknik. Hindistan'da ilk kez. Ekmeği pirincin üzerine koyuyorsunuz. İşte böyle. Bir gün bir yabancı geldi ve her şeyi kökten değiştirdi. Arkadaşlar 2 günlük yemeğimi yedim. Şimdi kalkma zamanı. Thank you bro. Elimden çıktım. Birkaç tane saray varmış. Onlara doğru gidelim. Tuvaletler var. Hem de ücretsiz, bedava. Dün yağmur falan yoktu. Ne oldu? Kanalizasyon mu patlamış? Ne olmuş? Etraf sırılsıklam. Buradan ilk önce metroya bineceğim. Sonra bir otobüse binip Amber Sarayı'na gideceğiz. Manyak olursun, manyak. Metro burada sudan ucuz. Jaipur'un metro istasyonunu sevdim. Dışarıyla hiçbir alakası yok. Çok temiz ve çok düzenli bir metro istasyonu. Boş bir bank. Oturalım. Böyle kalabalık bir şehirde böyle bir bankı bulmak. Ama burası metro istasyonu. Büyük bir lütuf. Dikkat ettim de kimse metroya tükürmüyor. Demek ki etraf temiz olunca insanlar da temiz oluyor. Yine karşımızda kırmızı şehir. Otobüse bindim. Otobüs tıklım tıklım.
Tam karşıda bir yapı daha var. Onun karşısında bir set daha var. Burası sanki eskiden bir kale içi gibi bir şeymiş. Etrafı surlarla çevrili. <laughs> Hello, how are you?
I'm good.
Biletimizi aldık. Biletimizin fiyatı 502 rupi. Hi bro. Thank you. Biletimizi onaylattık. Sadece şöyle bir delik açıyorlar. Bu saray 1570 yıllarında yapılmış. Ayrıca burası UNESCO Kültür Mirası'ndan yer alıyor.
बिल्कुल हल्का होता है वॉशेबल होता है।
नीचे है।
यहाँ धूप नहीं है, ये वॉशरूम है रानी। यहाँ धूप नहीं है, ये वॉशरूम है रानी।
Şu an sarayın en üst katına geldim. Gizli bir şekilde. Kırık bir kapı vardı. Yarısı açıktı. Oradan geçtim. Eminim güvenlik insanları parayla buraya getirmiştir. Bakın. Kapalı. Seni gidi çakal seni. Ben daha az önce diğer taraftan geçtim. Yavuz hırsız ev sahibini bastırır dedikleri bu olsa gerek. Bana hiçbir şey diyemedi. <laughs> Saray gezimizi burada sonlandıralım. Yolumuzun üzerinde gideceğimiz bir yer daha var. Jal Mahal. Buradan bir 20 dakikalık otobüs mesafesinde. Zaten yolumuzun üzerinde. Oraya da bir uğrayalım. Bu kalenin sarı olmasına şaşırdım. Şehirdeki bütün yapılar kırmızı renkli oysa. Arkadaşlar tam tapınağın önünde böyle bir tezgah var. Sordum, bunların ismi Gündi'ymiş.
Gunji, Gunji,
Gündi. <laughs> Tanesi 14 rupiymiş. Bunlardan iki tanesini deneyeceğim. İkisinin tadı da aynı. Aynı bizim helvamıza benziyor.
Tadı güzel de hijyenik olarak nasıl bir ortamda üretilmiş onu merak ediyorum. İyi ki buraya erken gelmişim. Burası ana baba gününe döndü. 10 dakikalık bir otobüs yolculuğundan sonra Jal Mahal'a geldik. Şöyle gölün ortasında bir yapı. Oraya gidebiliyor muyuz acaba? Sordum. Oraya giden hiçbir vasıta yokmuş. Ne bot varmış ne de bir sal. Sadece uzaktan böyle bakıp fotoğraf çekebiliyormuşuz. Bu saray 1700'lü yıllarda yapılmış. Sarayın gizemli yanı ise 5 katlı olması ve sadece 2 katının su yüzünün üzerinde olması. Yani diğer kalan 3 katı suyun altında. Ve buraya girmek yasak. Filleri burada at gibi kullanıyorlar. Bu akşamki yemeğimiz domates, biber, soğan ve meyve. Yoğurt bulamadım ya. Hindistan'da kızartmadan başka bir şey yok zaten. 750 gram da ekmek aldım. Biz ekmek yemeden doymayız ki. Tuzumuz bile var, daha ne olsun. Daha ne olsun. Biber acıymış. Jaipur'da fazla kalacağımı düşünmüyorum. Burası Mumbai'den de beter. Saat sabahın 8'i. Tren istasyonuna doğru gidiyorum. Bir sonraki durağımız Jaisalmer olacak. Hindistan'ın çöl şehri. Haydi başlayalım.